Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir EAFC 24 Süper Lig bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Öyle mi derim, bomba gibi yepyeni bir Süper Lig bölümümüzde sizlerleyim gençler. Süper Lig kartları gelmeye devam ediyor bol bol. Ben de geldikçe bildiğiniz gibi çekiyorum sizler için. Boom dedim, örneklerimiz geldi. Şu an takımımızdaki en sevdiğiniz futbolcu kim, yazın yorumlara gençler ve birazdan gelecek oyuncular da yazabilirsiniz. Daha fazla Süper Lig istiyorsanız süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Bir 10.000 like bekliyorum sizlerden gençler. Yorumlarda dediğim gibi en sevdiğiniz oyunculara yazın. Şimdi gençler yine bir sürü yeni yeni kartlarımız var. Öncelikle Fenerbahçelileri bir uçuralım gençler. O kart için çok çabaladım. O kart için bu oyunu çok oynadım, çok kastırdım. Ve görmüş olduğunuz gibi boom! 20. seviyeye geldim gençler. Ve burada öyle bir çılgın isim var ki Roket Ferdi Kadıoğlu var. Ferdi Kadıoğlu'nu istiyorum diyorum. Ve 84 Ferdi Kadıoğlu'muz geliyor. Hak ettiği reytingi sonunda aldı. Türkiye sol bek sağ bek Fenerbahçe Ferdi Kadıoğlu. Yorumlara herkes yardırsın Fenerbahçeliler. Hoş geldin Ferdi Kadıoğlu diye. Kral sonunda hak ettiği kartı aldı. 84. Bayıldım bu karta. Hem sol bek de oynuyor, sağ bek de oynuyor gençler. Tabii ki bizim için Ferdi sol bek. Sağ bekte Zasha Boey var. Sonra gençler bu kartlar için de yine çok oynadım. Çok çabaladım sizler için, takımımız için. Ve hazır mıyız? Yorumlara bütün Sivaslılar yardırsın. Sivasspor'dan Samu Saiz geliyor. Hoş geldin Ümidi ailesine. Hoş geldin İspanya. MOO Sivasspor Samu Saiz. Yorumlara herkes ya Sivaslılar yardırsın. Hoş geldin Samu Saiz diye Sivasspor'dan. Ve gençler sonunda Trabzonların beklediği, Trabzonsporların beklediği bir kart geldi. Onun için de çok çabaladık. Hoş geldin Ümidi ailesine Orsic. Hem de 84. Evet gençler, haydi oğlum diyoruz. Hırvatistan sol kanat. Trabzonsporlar yorumlara yardırsın. Orsic, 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 Orsic diye. 84 Orsic geliyor. 87 şutu var anneciğim. Evet gençler, hoş geldin. Orsic diyoruz. Bakar mısınız be? Gol atma, kuvvetli şut, ölü top ve seri özellikleri var gençler. Hem de sol orta saha ve santrofor da oynayabiliyor. Çok güzel, çok tatlı bir kart. Sonra gençler Boom diyoruz ve haftanın takımına girmeyi başaran iki yeni oyuncumuz daha var. Veysel Sarı, Adana Demirspor'la yorumlara yardırsın. Adana Demirspor'dan gençler Veysel Sarı gelmiş. Sağ orta saha, sağ kanatta oynuyor. 91 hızı var, bayıldım. Ve Sanchez girmeyi başarmış haftanın takımına, Galatasaray'da da yardırsın. Daha iyi oyuncularımız var, o yüzden oynatamayacağız ama tabii ki alacağız Sanchez'i de. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi yeni isimlerimiz dizildi, geldiler. Ferdi gel oğlum diyoruz. Orsic gel oğlum diyoruz. Samu Saiz gel oğlum diyoruz. Veysel'e de gel diyemiyoruz, yerimiz kalmadı. Gençler görmüş olduğunuz gibi öncelikle Ferdi Kadıoğlu sol bekteki yerini alıyor. Oy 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 oy. Çok güzel oldu. Orsic de Kerem Aktürkoğlu'nu yerinden ediyor. Uy, Orsic de oraya geçti gençler. Kerem de tabii ki yedeklerimizde olacak. Şöyle 76'yı çıkaralım. Rashica'yı artık oynatamayacağız. Ve gençler Samusa ise yerimiz yok. Çünkü Samu Saiz'in tek özelliği MOO. Buralarda oynayamıyor arkadaşlar orta sahada. O yüzden o da yedeklerin arasına girecek. Kim yolcu? Hakim Ziyech yolcu. Samu Saiz'i de alıyoruz. Ziyech de kadro dışı kaldı. Sonra gençler Veysel Sarı, o da Edin Vişa'yı koltuğundan ediyor. Oy gençler şuraya bakar mısınız? Her şeyi Edin Vişa'dan daha iyi. Hızı, şutu falan. Çok güzel bir kart. Zaten tam da orada oyuncumuz yoktu. Edin Vişa'da bakıyoruz. Zahava Edin Visca lazım olur ya. O yorulur Veysel Sarı. Evet, Edin Visca da yedeklere giriyor ve sonunda 5 yıldız olduk. 5 yıldız olduk. 83 rating olduk. Evet gençler ben Sanchez'i de şöyle Edin Vişa'nın yerine alacağım. Ve Edin Vişa'da yerimiz kalmadı. Gençler görmüş olduğunuz gibi iki tane stoperimiz var yedek. Bir tane forvetimiz var. İki tane orta sahamız var. İki tane de kanat oyuncumuz var yedeklerde. 83 rating olduk. Takımımız çok tatlılaşmaya başladı. En kısa zamanda Fred'in, Sacha Boey'in, Livakovic'in, Icardi'nin özel kartlarını bekliyorum gençler. Haydin maça. Ve gençler online maçımızdayız. Rakibimiz İsmaili FC görmüş olduğunuz gibi. Martinez, Walker, Laporte, De Ligt. Oha, Bellingham, Maddison, Haller, Alvarez, Havertz. Çok tatlı, çok güzel bir takım var gençler. Ama bizim takımımız da çok iyi. Asla hafife alınmayacak bir takım. Çok güçlendi ilk bölümlere göre. Haydi bakalım. Ümidi Alesa'da ağzına kadar dolmuş mükemmel bir atmosfer var. Yeni oyuncularımızla, yeni transferlerimizle bugün burada kazanmak istiyoruz. Beyler kapatın. Sacha Boey koparamadık topu, şimdi kopardık. Sacha Boey oynadı. Yusuf Sarı. Hoş geldin oğlum. Yusuf. Yusuf pasını verdi. Dzeko. Dzeko da bıraktı. Şimdi kanadı gördük. Yusuf Sarı yardırıyor. Haydi Yusuf. Durma Yusuf. Yürü Yusuf. Dzeko kim lan o yardırıp gelen?
Lan konsantrasyonumu bozdun Dzeko'cum ya. Fred. Bıraktık gençler şimdi. Fer. Fer de oynadı. Mertens dışarıya. Dzeko öyle bir yardırıp geldi ki ödüm koptu. Evet gençler şimdi orta sahaya doğru bıraktılar. Kapatın diyorum, çok güzel kapattık Mertens. Mertens yardırdı geliyor. Mertens şöyle baktı şimdi gençler. Mertens pasını verdi. Dzeko'yu göreceğiz. Dzeko vurdu ve golazo. Edin Dzeko the bubble man. Boom. Edin Dzeko'nun golüyle 1-0 öne geçiyoruz. Edin Dzeko. Golümüzü izlettiğin için teşekkür ederim canım kardeşim. Evet gençler ayağa koyduk. Dzeko, Mertens, kaçın arkadaşlar diyor Fred. Şimdi topu istedi Veysel. O Yusuf, o da bıraktı. Mertens Yusuf'a gelir mi, gelmedi. Dzeko ayak koyabilir mi? Koyamadık be. Evet gençler şimdi Fred gönderiyor. İndirin beyler, indiremedik. Maddison. Maddison kaçırmadık. Mertens. Mertens de kalır. Bıraktı şimdi Dzeko ve gol! Edin Dzeko! 2-0 yapıyoruz. Edin Dzeko patlatıyor. İnanılmaz bir bitirici bu adam ya. Edin Dzeko. Evet Kayhaf şimdi kaçırmadı Fred. Fred bıraktı Yusuf'a. Yusuf gidiyor. Yusuf hocam faul yok mu diyoruz, oynayın dedi. Orsic bas topun üzerine Orsic. Verdi pasını Fer. Fer de bıraktı şimdi Edin Dzeko'ya, vurdurmadılar. Hadi be, ayak koyamadı Fer. Haller. Hadi Fer adamsın Fer. Şimdi bıraktık. Yusuf, Mertens. Kanadı doğru gördük. Orsic, Orsic verdi pasını, geçmedi. Orsic bir daha sende oğlum. Orsic şimdi dışarıya doğru çıkarttı, geçmedi. Kapatın arkadaşlar, kapatın. Evet Alvarez kanadı gördü. Jack Grealish. Jack Grealish yardırmaya çalışıyor gençler. Stoper Ake de ileriye gelmiş. Nereye gidiyorsun kardeş diyoruz. Hakem. Hocam ne var la? Ne vardı orada ya? Üstüm gençler kart yememişiz. Sarı kart verecek gibi yardırdı. Şimdi kaleci Livakovic. Bir an korktuk aman dedik. Zasha Boy. Fred. Yardırdı gidiyor Fred. Fred ver oğlum pasını. Çok güzel Mertens. Fred kaçıyor. Tekrar Fred. Haydi Fred. Durma Fred. Ver pasını. Edin Dzeko. Hocam golümü versene ya.
Allah Allah gençler, bu gol Fred'in hakkıydı. İnanılmaz getirdi topu. O yüzden Fred'le vuralım. O yüzden Fred'le vuracağız. Haydi Fred. Haydi Fred. Fred vuruyor. Kaleci Martinez. Ağzını burnunu kırayım hocam ya. Dzeko atmıştı golü ya. Evet gençler, orta geliyor. İndirin beyler dedim. Evet güzel geldik. Yine pas vereceğim. Şimdi gençler Mertens topu çekti. Mertens içeri giriyor. Bıraktı şimdi. Orsic. Kaleci Martinez. Ve penaltı. Yine penaltı yaptılar. Bu sefer senin aklını almam mı lan? Hadi bunu da çıkar lan. Bunu da çıkar. Bunu da çıkarttı. Lan ne Martinez'miş, her yerde başıma bela oluyor ya. Gençler yine çıkartıyor. İki penaltı kaçırdık la. Ve devam ediyoruz. İkinci yarı başlıyor. Mertens Orsic'i gördü. Haydi Orsic. Orsic biraz ağır gençler. Buraya daha güzel bir kart bekliyoruz. Şimdi bıraktık. Mertens izin vermediler. Evet gençler, Laporte. Laporte yardırdı geldi. Takımda biraz yorgunluk hissediyorum. Şimdi Havertz. Ferdi kapatıyor. Haydi Ferdi ye onu. Orta geldi. Çok güzel çıkarttık. Ake. Bıraktı şimdi Bellingham. Bellingham bir çalım denedi gençler. Çok güzel kapatıyoruz Orsic'le. Nerede benim forvetlerim? Dzeko. Hayret, faul vermedi. O zaman Orsic yardırmaya başla oğlum. Orsic biraz bekledi. Bıraktım şimdi gençler Ferdi. Haydi Ferdi. Bindir Ferdi. Durma Ferdi. Ver pasını ve golazo. Ferdi Kadıoğlu ve Yusuf Sarı. Ferdi topu inanılmaz sürüyor. Yusuf'a dokunmak kalıyor. 3-0 alıyor. Evet gençler, oyuncu değişikliği yapacağız oyun durduğu zaman. Şimdi Alvarez. Yardırıp gitmeye çalışıyor, aldık. Faul çaldı hakem. Oyuncu değiştireceğiz gençler takımımızda. Toplu bir değişiklik olacak. Icardi, Kerem Aktürkoğlu, Zaha, Saiz. Hepsi oyuna girdiler. Torreira falan. Yorgunluk vardı takımda. Şimdi Kerem. Kerem bıraktı Fred. Haydi Fred. Durma Fred. Yürü Fred. Bastır Fred. Ver pasını. Oy çok kötü yaptık be. Kaleci niye çıkartmadı o ya? Kerem kaçtım dedi. Oy inanılmaz bir pas Kerem'e. Kerem. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu gönderiyor ve golazo.
Wilfried Zaha atıyor. Asist Kerem'den. Akıl dolu bir gol daha atıyoruz. Dördüngen oluyor, dördüngen. Haydi beyler. Haydi beyler. Alvarez. Alvarez selamünaleyküm dedi, alamadı. Hadi Keremcim. Walker'ı yiyemedik Kerem'le. Şimdi Laporte yardırdı gidiyor gençler. Laporte, Laporte. Alır mıyız onu? Alırız. Kerem Aktürkoğlu. Haydi Kerem. Durma Kerem. Yürü Kerem. Kerem bıraktı şimdi. Icardi. Kaleci Martinez. Kalenin dibinden nasıl çıkarıyor ya? Evet gençler, pasımızı verdik. Zaha. Zaha. Zaha hocam. Zaha öldü, hakem oynayın dedi. Bitir hocam ya. Bitir hocam diyoruz gençler. Ve maç bitiyor. Boom! Mükemmel bir galibiyet geliyor. 4-0 kazanıyoruz. Bara bara bere bere bara bara bere bere diyoruz gençler. Çok tatlı bir galibiyet geldi. Rakibimiz çok easy'ydi bence. Bize karşı varlık bile gösteremedi. Görmüş olduğunuz gibi 19 şutumuz var. Resmen döktürmüşüz. 6 gol beklentimiz varmış. Daha fazla atabilirdik. 2 penaltı kaçırdık. Ve performans olarak da gençler görmüş olduğunuz gibi Dzeko 2, Zaha 1, Yusuf 1 gol atmış. Ve Kerem, Mertens, Fred, Ferdi de asistlerini yapmışlar, helal olsun. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi Süper Lig takımımız şovunu yaptı arkadaşlar. Daha fazla siz süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bol bol bekliyorum. İnşallah devam böyle güzel yeni kartlar çıkar. Biz de bu serimize gümbür gümbür devam ederiz. Çıkmazsa bakarsınız Legend'lar falan getiririz. Süper Lig'de oynamış. Buraya koyduğum videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.